Biz işyeri hekimleri olarak bireysel sözleşmelerle patronlara ya da aracı taşeron firmalar olan ortak sağlık güvenlik birimlerine mahkum kalmayacağımız kamusal bir işçi sağlığı hizmet modelinde çalışmak istiyoruz.
Ulusal İşçi Sağlığı ve İş Güvenliği politikasını oluşturacak, hizmet örgütlenmesi, profesyonellerin eğitimi, istihdamı, finansmanı ve denetlenmesi ile ilgilenecek, ilgili bakanlık, akademi, meslek örgütleri, sendika ve yerel yönetimlerin de içinde olduğu, bağımsız çalışacak bir konsey ve enstitü örgütlenmesinin bir an önce hayata geçirilmesini istiyoruz.
İşyerlerimizde sağlık gözetimi yaparken patronların isteklerini ve piyasanın gereklerini değil, işçinin sağlığını gözeterek, bilimin ve mesleğimizin gereklerine göre mesleki bağımsızlığımızı koruyarak karar vermek istiyoruz.
İşçilerin meslek hastalığına yakalanmaması ve daha sağlıklı ortamlarda çalışması için işimizi yaparken aldığımız kararlar gereği işten atılma tehdidi altında yaşamak istemiyoruz. Çalışırken gerçek bir iş güvencesi istiyoruz.
Biz işyeri hekimleri olarak meslek örgütümüzün hazırladığı sözleşmelerin güvencesiyle yayınlanan asgari sözleşme ücretlerine uyulmasını ve bunun yasal olarak güvence altına alınmasını istiyoruz.
Birbirleriyle acımasız koşullarda rekabet eden, sonuçta emeği değersizleştiren, mesleki bağımsızlığı ortadan kaldıran ve hizmet kalitesini düşüren ortak sağlık ve güvenlik birimlerinin iş güvencesi olmayan çalışanları olmak istemiyoruz.
Biz işyeri hekimleri olarak işçilerin sağlığını önceleyen bir sistem istiyoruz. İşçilerin çalışırken ya da çalıştıkları için hasta olmalarını ve ölmelerini engellemek için elimizden geleni yapmaya çalışıyor. Meslek hastalığı ve iş cinayetlerinin önlenmesi için mücadele etmeye devam ediyor. İşçiyle aramızdaki güven ilişkisini bozacak hiçbir müdahaleyi kabul etmiyoruz.
Hekimliğe yakışır ortamlarda mesleğimizi uygulamak istiyoruz. Muayene odası, hasta masası bile olmayan, işçi hasta mahremiyetinin sağlanmadığı sağlıksız ortamlarda hekimlik yapmak istemiyoruz.
Bir ayda onlarca iş yerine birkaç saatliğine giderek işçilere yararlı olabileceğimize inanmıyoruz.
Her işçiye ayda en az 15 dakika ayırabileceğimiz çalışma koşullarının yaratılmasını, işyeri atamalarımızın bu süre gözetilerek yapılmasını, işyerleri arasında yolda geçen sürelerin dikkate alınmasını istiyoruz.
İşyerlerinin işçi sağlığı ve güvenliği hizmetlerinin tüm başlıklarının, işçilerin çalışma ortamı ve koşullarının düzenli olarak ve etkili bir şekilde denetlenmesini istiyoruz.
İş teftişi bağımsız ve dış etkenlerden arındırılmış olmalıdır.
İş müfettişlerinin sayılarının artırılmasını, patronların ve siyasi iradenin insafına bırakılmadan özerk olarak çalışmalarını, ilgili meslek örgütlerinin denetim yetkilerinin olmasını istiyoruz.
Biz işyeri hekimleri olarak işçi sağlığını tehdit eden sertifika kiralamanın önüne geçilmesini istiyoruz.
Meslek odamız üniversiteler ve akademik kuruluşlar yerine özel eğitim merkezlerinin alınan sertifikalarla yetkin işyeri hekimleri yetiştirildiğine inanmıyoruz.
Meslek hastalıklarının hakkıyla teşhis ve tedavi edilebilmesi, iş kaynaklı tüm hastalık etkenlerinin ayırt edilebilmesi için işyeri hekimliği bir uzmanlık dalı olmalıdır. Ayrıca mesleki gelişim eğitimlerinin sürekli ve zorunlu olması gerektiğine inanıyoruz.